Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I
IrResıstıble Gamers'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar CSGO ölüm maçına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve efsane bir kille başladık. Gerçekten harika. Ha, bizim adammış lan. Bugün arkadaşlar işte dediğim gibi CSGO ölüm maçına devam ediyoruz. Anlatacağım konular var. Neden aktif değildik? Yani önemli konular aslında. Neler döndü, olaylar nelerdi, işte yeni seriler hakkında falan. Of abi efsane gidiyoruz şu anda. Yeni seriler hakkında falan olacak arkadaşlar. Biraz oyun ilerlesin, anlatmaya başlarım. Abi ya o arkadakine mi vurduğumuzu gösteriyordu, anlamadım. Neyse, oradakilere vurabildik mi acaba? Korktum lan. Ses duydum zannettim. Az önceki oyunda arkadaşlar yani ses duydum, adamın yerini göremedim, bir anda karşıma falan çıktı. Çok sinirlendim. Hani korkunca tabi. Neyse kapanır o. Yanlışlıkla açtım, kusura bakmayın. İşte bugün dediğim gibi arkadaşlar konularım var. Abi nasıl gitmez ya? Bak vurdum. Oo, headshot da alırım. Jump shot mıydı neydi lan? Ondan yapmak istedim. Abi bir de oraya gitse var ya, efsane olacak. Aza alırım böyle adam ol lan. Al bunu da alırım. Arkamda mı var? Bak bak, sesi duyuyorum. Nerede olduğunu görmüyorum işte. Bu en nefret ettiğim şey. Öl. Geber. Adam ol lan. Hayır. Of, adam iyi vurdu be. Oha, bizon sesi mi değişmiş? Aynen, bizon sesi değişmiş. Diğerini, ha, diğerini de öldürmüşler. Anladım. Şurada adamlar mı var? Aynen. Ben yavaştan da konuma gireyim arkadaşlar. Konum neden aktif değildik? Yaklaşık 2 hafta bir aktifliğimiz olmadı. Tabi arada video attık ama tam aktif değildik. Yani şu ana kadar kanala başladığımızdan beri her gün video attık. Her gün 720p 60 FPS. Yani durmadan video attık. Hiç duraksamamıştık. Neden işte bu hafta böyle bir şey yaptık? Onu anlatacağım. Yeni serilere başlayacağız. Onların ne olduğunu, işte nasıl, hani neler, onları anlatacağım işte. Yavaştan başlayayım. Şimdi neden aktif değildik arkadaşlar? Ben gerçi tam hatırlamıyorum neden bıraktık kanalı. Şöyle bir şey oldu. Hani bıraktık dediğim, hani neden aktif olamadık?
Galiba Muhammed'in işte hastane işleri vardı. Zaten bir aktif olmama sebebimiz de o. Muhammed'in hastane işleri vardı. Onun için aktif olamadık. Depoda videolarımız vardı. Ha, bayramdan sonra, aynen. Bayramdan sonra işte aktif olamadık tam olarak. Bayramdan sonra aynen doğru. Depo videolarımız vardı bayramda. Onları izlediniz. Ondan sonra atabildiğimiz işte birkaç video. Nasıl gitmez oraya? Vurabilir misin beni? Vursana. Vursana. Vursana lan. Oğlum ben sıkıldım. Adam göremiyorum da. Bir tane HS vurdum. Ses geldi çünkü. At at KS at, sen de at. Yani utanmayın. Çıkacaksın mı? Aynen çıktı. Ben Deagle'ım nerede ya? Deagle'ı ben de oynamak istiyorum. Deagle, Allah, Deagle isterim gelmedi. İşte aktif olmamızın sebebi Muhammed'in hastane işleri vardı. Birinci sebep o. İkincisi Muhammed'in internet GG oldu arkadaşlar. İşte yeni internet bağlandı dün. Dün pazar, siz bu videoyu pazartesi izliyorsunuz. Pazar günü işte internet ayarlandı. Ondan sonra işte hani bundan sonra her gün videolara devam edeceğiz. İşte biraz bu böyle bir ara süreç oldu. Hani aktif olamadık. Yok, kaç kişisiniz lan? Nerede adam var burada, yok. İşte internete GG oldu. Bir de yeni serilere başlayacaktık. Hani düşündük bari şey yapalım, biraz video depolama birkaç tane işte. Hani sürekli kanal boş kalmasın diye. Hele şükür alabildik. Niye değiştiriyorsam? Ha, Deagle'mış lan şanstan. Bir an ben aldım zannettim. Lan çekil. Oha, son mermiyle aldım. İşte ne diyordum? İşte yeni serilere başlayacağız. Onu da ayarlayalım, hani düzene koyalım falan diye. Video atmadık. Sadece birkaç tane video izlediniz işte YouTube'un en ilginç türkü falan. Ondan sonra başka ne vardı? Minecraft nasıl indirilir, nasıl premium su siteli serverlarda oynanır falan. Başka video attık mı? Hatırlamıyorum. Nasıl ölmedi o ya? Of, efsane aldım. Efsane aldım. Aktif olmamamızın sebebi buydu arkadaşlar. Şimdi yeni hangi serilere başlayacağız? Onları söyleyelim. Şimdi zaten klasik serilerimiz var bizim. Bir de hani haftada kaç gün gelecek onu söyleyelim. Şimdi haftada 2 gün Skyblock, bir gün CSGO, bir gün işte bir gün Egg Wars, bir gün Build Battle, bir gün ne? Sky Giants, Böyle şimdilik düşünüyoruz arkadaşlar. Başka söylemediğim kaldı mı acaba? Yeni hangi seriye başlayacaktık bir de? Bir de belli olmaz arkadaşlar ama hani ayarlayabilirsek ETS'ye de başlamayı düşünüyoruz. Ama şu anda ayarlayabilirsek öyle tam bir net kesin bir şey yok. Dediğim gibi işte başka Skygiant zaten ilk bölümünü çekmiştik. İkinci bölüm yani devam gelecek. Skygiant bir seri olacak. Egg var. Diğeri de arkadaşlar şey Build Battle ya da Build Battle'ın yerine Speed Builders, işte böyle yapı günü öyle söyleyeyim. Skyblock iki kere. Başka söylemediğim kaldı mı? Kalmadı galiba, yani öyle hatırlıyorum. La oğlum yavaş gel biraz ya. Başka söylemedim kalmadı. Aynen öyle düşünüyorum. Alır mıyım? Olduğuna pişman ettim ya. Adam ol. Adam ol. Sıralamadayız. İyi, güzel. Güzel bir video oldu. Şimdi gerçi 1,5 dakika kaldı da. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Onu da alamasaydım. Yani şaka yaptı hakikaten. Öyle şaka olur mu? Yere mi tutayım illa ya? Ben direkt adama tutunmak istiyorum HS'ye gitsin diye. Ve şu anda 4. sıradayız ama düşme ihtimalimiz çok yüksek. Of. Efsane kill aldım. Durun şunu alayım bir. Ondan sonra öldürürsünüz. İşte yeni serilere de başlayacağız arkadaşlar. Eğer söylemediğim olursa kusura bakmayın. Hani yeni serilere başlayınca görürsünüz nelere başladığımızı falan. Bundan sonra kanala düzen vereceğiz arkadaşlar. Hani önem vereceğiz. Aktif olmaya çalışacağız sürekli. Her gün devam edeceğiz işte böyle 720p 60 FPS video atmaya. Sadece işte dediğim gibi bir iki haftalık bir süreç oldu. Hani aktif olmamamız belli sebeplerden dolayı adam gitmiş. Asya'da. Selam Türkiye. Hayır, Deagle. Ya Deagle'ımı alıyorum, kullanamıyorum. Şey yapamıyorum. Ölüyorum. Bu arada Deagle'ı aldım. Yani belki görmemişsinizdir. Aldım, kullanmayı seviyorum da oynayamıyorum, işte öyle bir şey var. Ve videoyu dördüncü bitirdik. Çok güzel be. Aynen güzel oldu ya. Güzel video oldu arkadaşlar. Hem bu videoda işte neden aktif olmadığımızı anlattım, hem de böyle bir ölüm maçı oldu. Bu video işte pazartesi gelecek. Bundan sonra düzene koyacağız arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp yorum yapıp ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.